Merhaba arkadaşlar. Bugün anlatacağım bileklik bu bileklik. Bu bileklik half tila boncuklardan oluşuyor. Half tila boncuk dediğimiz gene Miyuki'nin böyle iki delikli böyle bir enteresan boncuğu var. Bakın iki deliği var. Görünüyor mu buradan? E, aralarına da ben on beş numara bir buçuk milimlik, yani on beş numara kum boncuğu koydum. Ama benim bu kum boncuklarım rose kaplama metal boncuklar. Bunlar e, şeylerde işte bu boncuk satan yerlerde bulunuyor. E, bu kaplama da gene rose kaplama. E, bunu da koydum. E, bu bilezik, bu bileziğin eni bir buçuk santim. İsterseniz daha geniş enli de yapabilirsiniz. Bakın şöyle. İsterseniz daha dar enli de yapabilirsiniz. Bunu nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı boncuk, altı half tila boncuk bir sırayı oluşturuyor. Biz dizerken bir, iki, üç boncuk dizeceğiz. Burada üç boncuktan oluşan bir bileklik var. Var. Burada bir, iki, üç, dört boncuktan oluşan bir bileklik var. Bu iki santim oluyor. Bu da bir, iki. iki boncuktan oluşan bir bileklik oluyor. Bu da sanırım bir santim falan olsa gerek. Evet. Burada mesela Miyuki'nin beyaz e, kum boncuklarından kullandım. Gene on beş sıfır, yani bir buçuk milimlik. E, daha büyük boncuk kullanabilirsiniz tabii ki. Ama e, o zaman biraz kaba duruyor. Ben arada pırıltılar görünsün istediğim için daha küçük boncuk kullandım. Tila boncuklar daha fazla gözüküyor. Araya koyduğum parlak boncuklar daha az gözüküyor ama hoş bir pırıltı yapıyor. Bakın şu şekilde. Çok güzel, böyle bileği saran çok hoş görünümlü bir e, iş bu. Güzel bir iş. Bundan e, kolye de yapacağım. Onu da göstereceğim size. Kolye de çok hoş duruyor gerçekten. Evet, bugün bu işi yapacağız. Açıklamalarda e, bu şeyin kodunu, numaralarını, boncukların hepsini yazacağım.
Evet, bir stop boncuğu alıp ipimizi kilitleyerek ve burada da bir miktar, şöyle uzunca bir miktar ip bırakarak başlıyoruz. O ipin ucunu bırakmamızın sebebi e, bittiğinde bileziğimiz bu taraftan eklemeler yapacağımız için ipi uzun bırakıyoruz. Bu iple devam edeceğiz. Evet. Başlıyoruz. bir, iki, üç tane yuvarlak, bir tane tila. bir, iki, üç yuvarlak boncuk, bir tila. bir, iki, üç yuvarlak kum boncuğu, bir tila. bir, iki, üç boncuk. Şimdi bakın şu şekilde diziyorum. Eğer bu bileziği geniş yapmak istiyorsam bu tilaları mesela bir tila daha eklerim. Gene bir üç boncuk koyarım. En son gene üç boncuk daha. Yani ilk başta ve ilk sonda mutlaka üçer boncuk olmalı. Evet. Şimdi burada ilk hareketimiz şöyle bir gerdirelim elimizle. Şu biliyorsunuz bu tilalar iki delikli. Bir deliğinden bu geçmiş. Bu sıramız geçmiş. Ben şimdi diğer delikten giriyorum ve burayı kilitliyorum. Şimdi bir yuvarlak boncuk alıyorum. Bir tila alıyorum. Önce şu üç boncuktan geçiyorum. Sonra tilanın burada kalan yukarıdaki deliğinden giriyorum. Bakın böyle bir şekil oldu şu anda. Bir yuvarlak boncuk, bir tila alıyorum. Tekrar şuradaki üç boncuktan ve tilanın yukarıda kalan tek deliğinden geçiyorum. Evet. Bakın gene böyle gayet tuhaf bir şekil oluşuyor dikkat ederseniz. Ama ikinci sırayı döndüğümde hepsi düzelecek. Bir boncuk, bir tila. Bakın şimdi sona geldim. Şu üç boncuk, şu üç boncuktan geçiyorum.
De çeviriyorum sırayı. Şimdi bakın yapacağım şey şu. Şu üç boncuğu buraya kilitliyorum. Şurada boş tilanın bir deliği var ya, boş bir delik. Oradan giriyorum. Bakın kilitledim. Şimdi arkadaşlar yapacağım şey şöyle tabii olacak bu sıra. Bir kum boncuk, bir tila alıyorum. Bakın arkadaşlar. Bir bu tek boncuktan geçiyorum. Bir de ta ilerideki tilanın üstündeki delikten giriyorum ve sıkıştırıyorum. Bakın hafif hafif oluşmaya başladı. Tekrar bir kum boncuk alıyorum. Bir tila alıyorum. Buradaki tek boncuktan ve ilerideki tilanın yukarıda kalmış tek deliğinden giriyorum. Bunu da sıkıştırıyorum. Bakın. Yine bir yuvarlak boncuk, bir tila alıyorum. Buradaki boncuktan giriyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi yapacağım iş, burada iki tane şey bir tane boncuğum var. Kenarlarda gör, görüldüğü gibi bakın hep üç boncuğumuz var. Bu kenarda da, diğer kenarda da. Demek ki bir boncuk var burada. İki boncuk daha ekliyorum. Üç boncuk oluyor. Bunu direkt geçiyorum. Bakın ikinci sıraya geçtiğimizde daha rahat anlaşılacak dedim. Nitekim anlaşılıyor. Evet arkadaşlar, bu sırayı biraz daha yakına çekip yakından çekeyim şimdi. İkinci sıra. İki tane alıyorum boncuk. Niye iki tane? Burada bir tane var. İki daha ekleyeceğim. Hep üç yapıyoruz şeyleri, kenarlara. Kilitledim. Şimdi ne yapıyorum? Bir boncuk, bir tila alıyorum. Buradaki boncuk ve hemen karşısındaki tilanın üst deliğinden giriyorum. Bundan sonraki sıralar hep böyle gidecek. Aslında çok kolay. Bakın bir boncuk, bir tila. Bakın şuradaki boncuk ve tilanın üstündeki delikten giriyorum.
Bir boncuk, bir tila. Buradaki tek boncuktan giriyorum. Evet, şimdi çeviriyorum. Sıkıştırıyorum. İki boncuk alıyorum. Buradan giriyorum. Evet. Arkadaşlar bir sıra daha öreyim ben. Bir tila, bir kum boncuk alarak kum boncuktan ve tila boncuktan geçtim. Bir kum, bir tila, buradaki kum ve tilanın üstündeki ikinci boncuk delikten geçtim. Bir kum, bir tila, tek boncuktan geçtim. Sıkıştırdım. Bir, iki boncuk aldım. Geriye döndüm. Çevirdim, sıkıştırdım. Evet, şimdi ben bunu uzatayım. Sonra tekrar kapamalar e, nasıl dikeceğiz onu göstereceğim. Arkadaşlar <clears throat> şimdi istediğim boyutta henüz değil ama e, ipim çok kısa kaldı. Hazır ip kısa kalmışken size ip eklemeyi, yeni ip eklemeyi ve bu kısa kalmış ipi de e, nasıl boncukların arasından geçireceğiz onu bir anlatayım dedim. Şimdi daima ipi takip eden boncuklardan geçmemizde yarar var. İpin gözükmemesi için. Şimdi ben nasıl geçeceğim? Bakın şöyle düz geçiyorum. Bu boncuk, bu boncuk, tila boncuk, şu aradaki kum boncuk, bir tila daha. Bakın. Şimdi böyle geçtim. Ee, bu kitlemelerde şu önemli. Bir yukarı bir aşağı, bir sağa bir sola gidersek ip daha sıkı bir şekilde kilitleniyor. Bakın bir de böyle geçiyorum. Bir de mesela şuradan geçebilirim. Bakın. Buradan keserim ipimi. Yakabilirim de, yakmayabilirim de. Benim ucu kalmadığı için yakamıyorum şu anda. Sonra yeni ipimizi geçiriyoruz.
Bir dakika. Şimdi ben ipimin bir ucunu yakıyorum ve başlıyorum. Şimdi benim erişmek istediğim yer şurası. Buradan çıkacağım biliyorsunuz. Şu şekilde devam edeceğim. Oraya gitmek için şöyle bir yerden giriyorum. Dolanarak gideceğim ya, yolu biraz uzatıyorum. Burayı yaktığım için e, hemen çıkmıyor ipim. Ama ben gene de çıktığım yerdeki ipin üstüne bir kere dolanıp kilit yapıyorum. Böyle. Sonra bu boncuğu takip ederek şuradan çıkıyorum. Efendim, şöyle gireyim. Buradan da çıkayım. Evet. Sonra şöyle gideyim. Şu boncuktan çıkayım. Şöyle çevireyim, daha rahat çıkayım. Evet. İstediğim yere eriştim. Bakın buraya geldi. Bir boncuk, şey kum boncuk, bir tila alıp yoluma devam ediyorum. Bir boncuktan ve tiladan geçip. Evet. İşte ekleme de böyle oluyor. Evet, şimdi ördüğüm bilekliği ölçüyorum. on yedi buçuk oldu. Ben kendime on dokuz santimlik bileklik yapıyorum. Şimdi şunu, şu kapamaları biliyorsunuz, bir bu uca, bir bu uca dikeceğim. Şimdi ben bunu kapatıyorum. Şu uca koyuyorum. Tamam mı? Ve şimdi ölçüyorum. Kaç santim olmuş? on dokuza geliyor. Demek ki ben bir sıra daha örsem, hatta iki sıra daha örsem tam on dokuz santim olacak. Yani evet, iki, iki sıra daha örsem on dokuz santim olacak. Şimdi ben iki sıra daha öreyim. Ondan sonra da size bu ucumuzda nasıl üç boncuk var, buralara da üç boncuk daha eklemeyi gösterip bitireceğim. iki boncuk alıyorum.
Kum boncuktan ve tiladan geçiyorum. Bakın, iki boncuk alıyorum. Bu tiladan geçiyorum. Şey, kum boncuktan geçiyorum. Şimdi şunu koyup, kapamayı koyup dikmeye başlayabiliriz. Şimdi bu kapamanın üstündeki şu deliklerden buradaki boncuklara geçeceğiz denk getirip. İpimin ucunu yaktım gene azıcık. Hani düğüm atmak yerine yakıyorum biliyorsunuz. Buradan geçtim. Bakın kaldı orada. Bir daha geçeyim. Şöyle ayarlıyorum. Şimdi şu içeriden yürüyeyim. Şuraya geleyim. Buradan geçeyim. Bu boncuktan bir daha geçeyim. Şimdi içeriden gene yürüyeyim ben. Şöyle şuradan geçeyim. Şimdi şu boncukla şunu birleştireyim. Şu deliği. Bir daha geçeyim içinden. Evet. Şöyle yürüyeyim şu en son boncuğa. Bu deliğe gireyim. Bir daha gireyim. Şuradan çıkayım. İsterseniz bu sıradan bir kere daha gidebilirsiniz. Üstünden aynı deliklerden gire çıka. Bu şekilde dikiyoruz arkadaşlar. Diğer tarafı da aynen dikeceğiz ve kapatacağız. Evet arkadaşlar, iki tarafı da diktim. İşte böyle bir bilekliğimiz oldu.